Hepinize selam arkadaşlar. Öf. Anne. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, arkadan ses geldiği için çok özür diliyorum. Bugün sizlerle birlikte <coughs> ya bir elim dolandı. Bugün sizlerle birlikte bedava Roblox'ta bedava ve nasıl Robux alınır onu göstereceğim. Öncelikle şöyle Google Play'e girin. Google Play Store'da girin. Free Robux yazın ve şuna tıklayın. Şuna tıklayın arkadaşlar. Burada herkes 100 puan vermiş. Bu gerçek bu arada, onun için baktım arkadaşlar. Onun için zaten sen gerçekten de bir an şöyle Google Play'de de şöyle şu şekilde bomboş geziyordum. Bir an bu aklıma geldi ve buna bastım ve yorumlara baktım. Herkes 5 yıldız verdi ve yorumları okuduğumda herkes gerçek yazmış. Şimdi birazcık beklemek lazım. Şöyle arkadaşlar, bakın şimdi. Öncelikle bir yüklendi işte. O sırada bakın, bu oyun gerçekten çok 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 harika harika. Evet. Harika. Cidden yapmanız gereken çok zor değil. İlk olarak ne tamam bla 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 bla. Buna basın. Doğru. Adımızı düzgün şekilde X Esma Pro. İstediğimiz Roblox 1000. Buraya giriyor, reklam çıktı. Evet. Evet, her zaman. Her zaman. Şu kadar. 100 1000 Robux bana yeter. 1000 Robux. Tamam. Tamam, oldu mu? Oldu mu? Şimdi.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, son şeyimiz de en az 500 ben yorumumu bıraktım. En az 500'lük bir tane yorum bırakmanız ve sonrasında Bombox diye geliyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Sizleri çok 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 öpüyorum. Bay bay.